Herkes hoş geldi. Bugün paylaşacağımız bir eser daha. Yusuf Cemal Keskin'den Kalandar diye eser. Kalandar Geceleri diye de diyebilirsiniz. Burada ince R teli hiç kullanmayacağım. R'leri hep buradaki orta telden alacağım. Elini alıştırmak isteyen bu eseri mutlaka çalışsın. Eser şöyle devam ediyor arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmuyoruz. Şu an durdurun. Bir kanal açın veya bir Gmail'e girin. Gmail'inizde abone olun. Öyle gelin tekrar geriye. Eser şöyle. Yusuf Cemal Keskin öyle yayları var. Bakın farkındaysanız hiç bu inceyi kullanmadım. Bunu Rum tarzı kemençeyle ve daha böyle pes sesli do diyez, re gibi kemençelerle çalarsanız çok daha güzel duyulur. Biraz yaklaşıyorum videoya. Elimi yakından görmeniz için. Bir daha çalacağım, sonra solfej yapacağım. Pardon. Eser şöyle başlıyor nota olarak. Sol, do, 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 do. Sol, do, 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 do. Sol, si, sol, do, si, re, do, si, la yapıyor sonunda. Sol, do, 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 do. Burayı anlaşalım ilk önce. Sol, do, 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 sol, do, si, re, do, si, la. Sol, do, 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 sol, do, do, sol. Bir saniye. Evet, kaldığımız yerden devam. Yani şöyleydi başı.
Sol do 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 sol do si re do si la. Beğenmeyenler sol do do re do si la da yapabilir. İki seçeneği de yapıyorum şimdi. Sol do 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 sol do si re do si la. Bir daha burası. Sol do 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 sol do si re do si la. İkinci seçenek olarak sol do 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 sol do do sol do do re do si la sol do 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 sol do do re do si la. Şimdi ikisini de solfejsiz çalıyorum, hangisi beğenirseniz. İlk önce si olanı, sonra do olanı. Bu si olandı, şimdi do olan. Bu şekilde şimdi devam ediyoruz. Sol do do re do si la sol si si do si la la sol si si do si la la. Devamı şu: sol do do re do si la sol si si do si la la sol do do re do si la sol si si do si la la. Baştan sona solfej yaparsam şu şekilde olacak eser. Sol do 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 sol do do sol do si. Ay, şurayı yapamadım bir türlü. Sol do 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 sol do si re do si la. Burası. Sol do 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 sol do si re do si la. İsterseniz böyle, isterseniz de böyle. Sol do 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 sol do do re do si la. Devam ediyorum. Sol do do re do si la sol si si do si la la sol do do re do si la sol si si re do si la. Arkadaşlar, Yusuf Cemal Keskin'in yayı gerçekten önemli. Mesela şu eserinde çok bariz yay belli. Mesela kemençemin üstünde çiğse vuruyor eser mesela. Burada e, esle başlıyor adam resmen.
Şu eseri de var. Lütfen takipte kalalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.